Biz sizlere bir kireç dağıtacağız abi. Bir iki hafta içinde de şu beyazlıkları boyamanızı isteyeceğiz. Bir de çatıda ıvır zıvır varsa onları toparlayalım abi, tamam. Sezonu hazırlayalım Bodrum'u. Görüşürüz, hayırlı işler. Ben de şu siyah korkuluk demirleri var ya, onların hepsini mavi beyaza boyayacağım. Daha güzel bir görüntü olacak böyle aşağı kadar. Yaz öncesi sezona hazırlıyoruz Bodrum'u. Hep beraber bir adım atalım, tamam. Evet.
Tabelacı, tabelacı.